Çok teşekkür ediyorum Sayın Başkan, Sayın Divan Başkanı, TÜRMOB'umuzun Sayın Genel Başkanı ve Sayın Grubumuzun Başkanı Yahya Arıkan, o da başkanımız ve tekrar adayımız ve geçmişte birlikte çalıştığımız eski genel başkanlarımız ve grubumuzun çok değerli mensupları. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Bir kez daha sizlerle birlikte olmaktan, bu demokrat, uygar havayı solumaktan büyük mutluluk duyuyorum. Artık belli bir yaşa gelmiş, seksen altı yaşına gelmiş bir abiniz, arkadaşınız olarak sizleri görmeye, çağdaş demokratlar nasıl acaba diye hatırlarınızı sormaya geldim. Hayır. Ama burada çok güzel konuşmalar dinledik. Gerek Ziya Disanlı arkadaşımızın, genel Sayın Arıkan'ın konuşmaları çok heyecanlıydı. Ben hiçbir zaman o kadar güzel ve heyecanlı konuşamıyorum. Ama bu salonun bendeki bir anısı var. Beşiktaş Belediyesi bu binayı yapıp ilk defa açtığında İstanbul İl Kongresi'ni burada toplamıştık. Partiden olan arkadaşlarımız varsa belki hatırlarlar. Adaylarımızdan biri de Altan Öymen'di, eski genel başkanımızdı. Çok hararetli, tartışmalı bir kongreyi divan başkanı olarak yönetmiştim. Ve ilk defa açtığımız bu salonun pek çok koltuğunu da o tartışmalar içinde arkadaşlarımız kırmışlardı ne yazık ki. Şimdi Ziya Disanlı arkadaşımız çok güzel özetledi. Bu mesleğin oluşması, bu meslek yasamızın çıkmasına bazı grupların nasıl engel olduğunu çok anlamlı bir şekilde ifade etti. Gerçekten bu mesleğin, bu meslek mensuplarının örgütlü bir şekilde ortaya çıkmasını pek çok çevre istememiştir. Özellikle avukatlar istememiştir.
Şimdi de hala pek çok konuda bir atılım yapmak istediğimiz zaman hemen karşımıza çıkarlar. Nedense onların çalışma alanı farklı, bizim çalışma alanımız farklı. Fakat eski bir alışkanlıkla avukat deyince her şeyi bilen insan konumunda olduklarını düşünüyorlar. Oysa mali müşavirlik, denetçilik öylesine dünyada gelişti ki artık bırakınız bu meslekten olmayan bir avukatın bu sorunları bilmesini, bizler bile ancak iş bölümüyle belli konularda uzmanlaşırsak konuları çözebiliyoruz, öneriler getirebiliyoruz. Şimdi bu mesleği etkisiz kılabilmek için yapılan işlerden biri de bakıyorlar yıllardır, bin dokuz yüz doksanlardan beri Çağdaş Demokratlar burada odalarda, TÜRMOB'da çoğunluğu alıyorlar. Öyleyse bunların önünü nasıl keselim? Nasıl keselim? Nispi temsil getirelim. Ve o zaman demişlerdi ki, bütün meslek kuruluşları için, avukatlar için de, mimar mühendisler için de bu nispi temsili getireceğiz dediler. Fakat bize getirdiler ve orada durdular. Çünkü maksatları çağdaş demokratların önünü kesmekti. Ama mutlulukla görüyorum ki bu amaçlarına ulaşamadılar. Öncelikle İstanbul'da ve diğer pek çok ilde çağdaş demokratlar gene hem odalarda hem birlikte çoğunluğu aldılar. Demokrat, laik bir Türkiye için mücadelelerine devam ettiriyorlar. Değerli arkadaşlarım, çok zor günlerden geçiyoruz. Hepiniz bunun içindesiniz, farkındasınız. Hukukun ayaklar altına alındığı ve çok keyfi şekilde uygulandığı ve ne yazık ki artık yargının neredeyse bir tetikçi haline getirildiği bir dönemden geçiyoruz. Bu şeyle milli irade, milli irade diyerek milli iradenin seçtiği belediye başkanlarını, milli iradenin seçtiği belediye meclisi üyelerini yok sayıyorlar ve onları hemen görevden alıyorlar. Elbette hiç kimse dokunulmaz değildir. Herkes yaptığının hesabını vermelidir. Ama mahkeme kararı olmadan bir insanı sabaha karşı gözaltına alıp hapse atmak hukukla, yargıyla, adaletle kesinlikle bağdaşmaz.
Cezasını verirsiniz, yargılarsınız, suçluysa hapse atarsınız. Geçmişte de şu andaki Sayın Cumhurbaşkanımız da aynı şekilde belediye başkanı iken yargılanmıştı. Ne zaman ki karar kesinleşti, o zaman görevden alınmıştı. Ama şimdi daha ortada hiçbir karar yok. Dosyalar bomboş ama hapishaneler dolu. Bir gecede doksan kişiyi, yüz kişiyi iki günde yargılayıp hapse atan bir hukuk sistemi düşünülemez. Ama ben inanıyorum ki Türkiye'nin çağdaş insanları, Türkiye'nin demokrasiye inanan insanları bu karanlıkları yenecek ve hep birlikte aydınlık günlere ulaşacağız. Ben on beş Haziran'da gene inşallah aranızda olacağım ve başarınızı Erol Demirel ve arkadaşlarımızın kazandığını hep birlikte göreceğiz, kutlayacağız. Buna inanıyorum. Bugüne kadar bütün seçimlere katıldım. Hiçbirinde hiçbirimizi ve beni mahcup etmediniz. Gene mahcup etmeyeceğinizi, gene on beş Haziran'da çağdaş demokratların kalesi olmaya devam edeceğimize inanıyorum. Hepinize saygılar, sevgiler sunuyorum. Teşekkürler hanımlar.